Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şimdi Postman'de post metoduyla CreateBooking, yani bir rezervasyon nasıl yaratılır Postman uygulamasında onu göreceğiz. Postman'i açıyorum. Şöyle. Açık. Bir tane şuradan request ekliyorum Postman'e. Add request dedim. Sistemimiz hep aynı arkadaşlar. Şuradan da booker.com'dayız. CreateBooking. Create Booking'in metodunu aldım ve pardon, okuyalım. Diyor ki bu Api sayesinde yeni bir rezervasyon yaratılır. Bunu da açıklamamıza yazalım. Şu description kısmına. Save diyelim. Şimdi öncelikle gelin dokümanı okuyalım. Burada arkadaşlar fark ettiyseniz metodumuz post metodu. Burada post metodunu kullanacağız. Aynı URL'imiz bu. Fakat şöyle bir, şurada fark etmişsinizdir. Şu content type'ımız var burada. Application JSON. Şurada da yazmış. Ve request body diyor. Yani bir body'ye ihtiyacımız var. Aynen şu şekilde şöyle biz kopyalayıp bunu yazacağız. Tamamdır. Adım adım gidelim. Öncelikle metodumuzu post yapalım. Metodum post. Geldim. URL'im şu. URL'imi aldım. URL'imi yazdım. Sonra tekrardan dokümana geliyorum. Bana content type bir de accept demiş. Şunlar. Content type'ımı yapıyorum. Geldim content type'ıma. Pardon. Bir dakika. Header'daymış. Evet. Header'a geldim. Şuraya content type diyorum. Application JSON. Tamam. Şuradan okuyorum arkadaşlar. Content type'ımı verdim. Şimdi burası da body kısmım. Şöyle body'mi aldım. Şuradan itibaren almam yeterli. Şöyle biraz büyüteyim isterseniz. Şuradan alıyorum. Şöyle. Body'mi aldım. Burada body kısmına geliyorum Postman'de. Şimdi bu raw, yani ham anlamındaki. Ve buradan da text gelebilir arkadaşlar size. Siz bunu JSON'a çevirin. Çünkü bu format JSON formatı body'de. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar ben bunu eklerken ismini değiştirelim biraz. Ne diyelim? Levent diyelim. Levent. Alta Kurt diyorum. Bunu büyütebiliyor muyuz? Bakayım biraz. Büyümüyormuş. Yani zoom yok galiba burada. Tamam. Şuraya da 15 diyelim. Buna da öğlen yemeği olsun.
Dediğimde ben bunu peki create et dediğimde eğer her şeyim doğruysa bana bir success ve yeni bir ID getiriyor arkadaşlar. Ben bu ID'den diğer yaptıklarımdan bakalım gerçekten test edebiliriz ekleyip eklemediğini. Hemen Postman uygulamasına gidelim ve bir send işlemi yapalım. Bakın, Booking ID'm 24 olarak gelmiş. Şimdi gidelim. Booking ID's'leri getirelim. Send diyelim. Bakalım 24 var mı içinde? Var, 24. Tamam. Get Bookings'ten şu ID kısmını 24 yapalım. Levent gelmesi lazım öğle yemeği olan. Geldi. Yani işlemin başarılı arkadaşlar. Daha sonradan da bana yaratılan ID'den de bunu kontrol ettiğimde bu işlemin başarılı olduğunu gördüm. CreateBooking post metodumuz işe yaradı. Şu an çalıştı. Ve bunu bir sonraki derslerde kullanılmak üzere save ediyorum arkadaşlar. Bunu da save ettim. Tamamdır. O zaman bir sonraki derste bu işlemi UiPath Studio'da yapalım. Herkese iyi çalışmalar.